Diyelim ki bugün bir bayan start verdi. Dedi ki ben artık kendime bakacağım.
Hı hı.
Eşimi kıskandıracağım. Eşimi evden dışarı çıkartmayacağım. Boyuna beni arasın. Neredesin Lütfiye? Neredesin Lütfiye dedirttireceğim. Aslında bu yapılabiliyor. Bunu ben biliyorum.
Öyle mi?
E, tabii neden? Çünkü e, bakım çok önemli.
Evet.
Bir kadın kendine bakarsa zaten o erkek o kapıda inanın e, ayrılmayacak.
Ya eğer şöyle söyleyeyim aslında, eğer birden bakıma başlarsa bir kadın, erkek tabii ki de o anda şey, ne oluyor buna deyip de şey olabilir yani o anlamda.
Evet. Ne oluyor? Evet, etkilenebilir.
Çünkü aslında kadın birden değil de genç yaşta bunlara başlarsa kendine bakmayı çok uzun yıllarda genç ve e, fit kalabilir.
Yani şu kırışıklıklar dediklerimiz bilmem erken yaşta yapılan müdahalelerle kurtulabilir ve o cilt e, çok erken değil de daha geç yaşta kendini bırakmasına sebep olur.
Durdurulabilir. Aynen.
Doğru mu efendim?
Kesinlikle öyle. Ben her zaman şöyle söylüyorum. Bir mimar düşün, eve geliyor ve e, zemin güzel değil, değil mi? Yani yerler gü- istediğiniz kadar güzel mobilya koyun.
Tabii.
Yer, yer güzel olmayınca hiçbir şey güzel göstermez kendini.
Kesin.
Cildimiz de öyle. Bizim cildimiz vücudumuzda gizleyemediğimiz en önemli organımız ve en önemli giysimiz ve en büyük organımız.
Evet.
O yüzden de kaştan, dudaktan, kirpikten önce bir zemini tamamen düzeltmek gerekiyor. Ona bakmak gerekiyor bence.
Kesinlikle.
Yani mesela biz kalıcı dudak renklendirme yapıyoruz ama cilt o kadar çok siyah noktalarla dolu ki kendini göstermiyor. İşte o kadar kırışık ki anlık kendini göstermiyor. O yüzden de hep genç yaşta, çok genç yaşta başlamak lazım. Daha bir tane çizgi oluşmadan, daha yüzünü sarkmadan başlarsanız çok uzun, ben yaşlanmayı engelleyemeyiz hiçbir şekilde. Hepimiz yaşlanacağız. Ama nasıl yaşlanacağız? Ee, kaliteli, güzel yaşlanmak var.
Evet.
Yaşını e, güzel göstermek var. Cildiniz e, hala sıkı kalması gerekiyorsa yirmi beş yaşında bunlara başlamak gerekiyor. Hem cilt temizliği çok önemli, e, gerekli e, aletlerle de işte sıkılaştırabiliyorsunuz.
Bakım. Tabii. Evet. Şimdi şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Diyelim ki bir hanımefendi, e, çünkü mesela yapılan estetikler de çok önemli.
Tabii.
İlk nereden başlamalı? Yani e, cilt bakımından mı başlasın?
Cilt bakımı.
Mesela dudak dolgusu yapmak istiyor, ipek kirpik yapmak istiyor, e, kaş yapmak istiyor. Kaşta çok bir numarasınız.
Tabii.
Ben bunları hep biliyorum. E, tırnakta mesela çok iyisiniz. Hatta bir ara e, Bülent Ersoy hanımefendinin, Diva'nın sahnesinde tırnağı mı kırılmıştı?
Evet.
Neydi? Hiç unutmuyorum. Üç sene mi oldu? Beş sene mi oldu? Ona gitmiştiniz ve sahnede ya da o kulisinde onun tırnağını yapmıştınız.
Yapıldı, evet. Benim ekibimden biri gitmişti.
De, evet ama bu da çok büyük bir tecrübe. Ne de olsa sizi acil olarak ilk yardım gibi çağırabiliyorlar.
Evet.
Bu da güzel bir şey.
Aynen.
İlk nereden başlasınlar? Bayanlar şu an izliyorlar efendim.
Evet.
İlk nereden başlasınlar bu cilt bakım işlerine?
Ben kesinlikle şimdi şöyle bir de ihtiyaca göre tabii ki de.
Evet.
Şimdi bazen ben kesinlikle cilt bakımından başlamalarının gerektiğini düşünüyorum. Önce cilt bakımı. Yani önce cildimizi temizliyoruz, iyi bakıyoruz. İhtiyacım yok demeyin. İhtiyacınız olmasın diye zaten cilt bakımı.
Kadınlara buradan uyarımız.
Aynen, ben mesela şöyle bir örnek vereyim. Ben kendime işte bakımlar yapıyorum, videolar çekiyorum. Emsal Hanım çok iyi cildiniz var, ihtiyacınız yok. Ben gerçekten fondöten bile kullanmıyorum. Yani, ha, yani şey, e, gerçekten kullanmıyorum.
Yok yok, ben şimdi baktım, e, gerçekten yok. Bunun sebebi?
Bugün burada bir pudra sürdüler birazcık parlamayayım diye ekranda.
Evet. Evet.
Şimdi şöyle, ihtiyacım yok evet ama ihtiyacım olmasın diye yapıyorum. Aynı spor gibi. Sporu da yaparsanız vücudunuz sarkmaz.
Evet.
Cildinize de bakarsanız kırışmazsınız. Cildiniz gözenekleri açılmaz. Bir şeye geç kalmadan. Yani biz bir meyveyi neden buzdolabına koyuyoruz? Bozulmasın diye.
Daha uzun ömürlü gitsin diye.
Bozulduktan sonra, aynen bozulduktan sonra buzdolabına koymanın bir anlamı kalmıyor. Cildimizde, e, gençliğimizde, güzelliğimizde, fiziğimizde böyle. Erken yaşta bakacaksın, işte yapıyorum ve bir şey değişmedi. İşte değişmesin diye yapıyoruz.
Evet.
Yani çok sarkan bir cildi de toparlarız.
Çok.
Ama çok zor, daha meşgaleli işler, belki cerrahi müdahale gerekecek bazı işlemleri.
Evet.
E, ama böyle yirmi beş yirmi altı, hadi bilemediniz otuz yaşında başlarsanız cildinize bakmayı, çok uzun yıllar kırk üç yaşında böyle çok sarkmadan kalabilirsiniz.
Doğru. Evet. Evet. Ben şimdi müsaadeniz olursa kadınlara bir şey söyleyeceğim. Ee, şu anda evlerde ya da iş yerinde bizi izliyorsunuz efendim.
Evet.
Belki de otobüstesiniz, belki de seyahattesiniz, belki de güneşleniyorsunuz. Kadınlar, ekranlarda görünen WhatsApp ihbar hattımız ya da soru bölümüne kaşlarınızı, kaşlarınızı, yüzünüz de olabilir.
Yani,
Kaşlarınızı çekin. İlk beş kişiye ben hediye edeceğim. Bakalım Emsal Hanım bir baksın. Ama Emsal Hanım'ın bir uyarısı var. Kadınlar bakın şunu bilmek lazım. Herkese kaş yapılmaz diyor Emsal Hanım. Diyor ki ben o kadar düzgün kaşlar geliyor ki ellemiyorum bile. Gönderiyorum. Yazık diyorum. Oysa para kazanmak için istese yapar.
evet.
O yüzden herkes bana kaş lazım demesin ama herkes çekip bizim WhatsApp ihbar hattımıza sıfır beş yüz otuz altı altı yüz on sıfır sekiz altmış numaraya yüzünüzü çekin atın. Ben de Emsal Hanım'a bir göstereyim. İhtiyacı olanların içinden beş kişiyi seçelim. Hediye olarak da size yaptıralım. Ne dersiniz? Erhan Nacar olarak ben size hediye etmek istiyorum. Ve söz veriyorum hiçbir yerde de paylaşmayacağım. Siz de bizim aramızda kalacak. Ne dersiniz?
Çok seve seve yaparız tabii ki de, seve seve.
Yapar mıyız beş kişi? Bir görelim çünkü ben şunu görüyorum.
Tabii.
E, Emsal Hanım, yaptığınız iş çok önemli bir iş.
Evet.
Çünkü bir erkek olarak ben bir kadını güzel görmek isterim.
Evet.
Bakımlı görmek isterim. Her şeyden önemlisi temiz görmek isterim.
Evet.
O yüzden kaşla ilgili bir konuşsak sizinle. E, sizi ilk defa izleyenler mutlaka vardır. Mutlaka vardır. Emsal Hanım, neden kaş önemli? E, onu bir anlatabilirsiniz ve bu kaşı yaparken mesela ben geçen gün aynaya, dün dün sizin için aynaya geçtim. Şöyle kaşımı kaldırıyorum, yukarı kaldırıyorum, cetveli koyuyorum. Aa, bir baktım kaşımla kaşım bir değil.
Değil. Kimseninki bir değildir.
Aynı ölçüde değil, şok oldum Emsal Hanım.
Asla olamaz.
Normal miyim ben?
Çok dikkatli baktığınızda bu kusurları herkes kendinde görecektir. Bu kadar dikkatli kendine bakmak da iyi bir şey değil. Çünkü bu sefer e, önünü alamazsınız. Yani bir sürü şey bulursunuz kendinize.
Hmm. Ama ben, ben hani merak ettim de gerçek mi diye, gerçekmiş yani o anlamda.
Gerçek e, zaten vücudumuzun hiçbir yeri, elimizin de biri daha büyüktür, daha küçüktür, ayaklarımız olsun.
Evet.
Vücudumuzun diğer yarısıyla diğer yarısı aynı değildir zaten.
Siz Emsal Doğan olarak sadece görselliğe, oraya o e, yukarı kalkıklığı, aşağı kalkışla görselliğe güzellik katıyorsunuz.
Tabii biz şimdi tabii ki ölçüyoruz, altın oranı yapmaya çalışıyoruz.
Evet. Altın, ben onu bilmiyorum, duydum.
Altın oran. Evet.
Nedir o?
İşte böyle yüzün e, ölçümüne göre kaşlarımızı çiziyoruz.
Evet.
Ama şimdi şöyle bir şey var. Mimik diye bir şey de var. Bakın mesela siz kaşınızı bir kaldırın. Kaşınızı kaldırdığınızda bir kaşınız daha sivrileniyor, bir kaşınız daha yuvarlak kalkıyor.
Evet. Kalkıyor böyle, kaldırıyorum bazen.
Bir tanesi daha aynen. Yani bu mimiği durduramadığımız zaman da yaptığımız altın oranda bir ifadesi olmuyor. Çünkü biz beton değiliz.
Hmm. Doğru.
Hareket ediyoruz. Ha, ben de şimdi botoks olduğu için benim kaşlarım çok e, net duruyor. İkisi aynı duruyor.
Gördüm.
Bir de ben çok erken yaşta başladım botoksa. Yani alnım çok kırışmadan ya da işte bu, bunlar sarkmadan başladığım için kaşım daha orantılı duruyor. Ama mesela birisi geliyor. Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Hem cilt bakımı olsun, her şey olsun. Herkese her uygulama olmuyor. Yani şimdi benim cildime çok iyi gelen, bana hep soruyorlar, hep soruyorlar, sizin cildinize yapılan uygulamayı ben istiyorum.
Aynısını isterler.
Yok, öyle bir şey yok. Çünkü benim cildim e, başka müdahale gerektiriyor. Sizin cildinizin ihtiyacına göre başka bir müdahale gerektiriyor.
Yağlı kuru cilt diye mi adlandıralım?
Yağlı, kuru cilt, gözenekli cilt, e, işte kırk yaş üstü, kırk yaş altı, akneli cilt, sedef hastalığı var. Bunun her şeyi var. Yani herkese aynı uygulama olsa zaten mümkün değil. Herkes, evet.
Bilal, Bilal Özbilge müdahale ediyor. E tamam, hep kadınlara mı diyor bu cilt var?
E, erkekler de aynı şekilde var.
Erkekler yok mu, biz yok muyuz diyor Bilal Bey.
Ama işte biz erkekler çok fazla paylaşamıyoruz. Çok çekingen oluyorlar. Mesela dün bir erkek kaşı yaptım.
Öyle mi?
Çok da güzel oldu. Karısı getirdi.
Evet. Ne kadar güzel.
Kendisi eşi, eşi kaşlarını yaptırırken buralarında biraz seyrelmeler olmuş. elli beş yaş üstü. Buraları seyrelmiş. Oralara bir iki atış yaptık çok doğal bir şekilde.
Yani erkekler de,
Erkekler de yaptırıyor, cilt bakımı yaptırıyor, botoks dolgu yaptırıyor. Her şey yaptırıyorlar erkeklerde.
ben biraz botoks yaptırdım. Ee, ama bundan sonra e, Beyefendi e, Burak Bey'e de selamlarımızı buradan gönderelim.
Tabii.
Ben kendimi size teslim edeyim. Yüzümle ilgili lütfen e, ne yapılması gerekiyorsa bunu yapalım.
Tabii ki seve seve.
Bizim için çok önemli.
Bunu söyleyeceğim.
Evet.
Kaşta da olsun, yapılan tüm müdahalelerde de olsun.
Evet.
Bize önce bir güvenin. Çünkü biz sizin ihtiyacınız olmayacak hiçbir şey yapmayız. Mesela kadın kaş diye geliyor. İhtiyacınız yok diyorum kaşa mesela. Başka bir şey yapalım diyorum. Bu aynı estetik koçluğunda da öyle. İşte geliyor diyor ki ben de kendime elmacık kemikleri yaptırmak istiyorum. Halbuki kadının burnu aslında düzelmesi gerekiyor. Ee, eğer dinliyorsa, yaptırmak istiyorsa burun ameliyatına daha çok yönlendiriyoruz.
Onu da söylüyorsunuz yani.
Tabii söyleyeyim, hani burnunu yaptırsa bu aslında işte kaşınız şöyle de olabilir.
Şuna ihtiyacınız var.
Dudağınızda hafif bir dolgu olsa daha iyi durabilir.
Yo, çok güzel.
Ha, bunları da yönlendirebiliyoruz ama kaşta şöyle bir şey var.
Evet.
Kaş kişiye özeldir. Kemik yapınıza, yüz yapınıza ve her şeye. Ee, yani uyuma pozisyonunuzda bile kırışıklıklar meydana gelebiliyor. Kaşınızın bir şekilde daha düşük olabiliyor. Her şey olabiliyor.
Bravo.
Kaşta da herhangi birinin fotoğrafı ya da işte Emsal Hanım ben sizin gibi bir kaş istiyorum diyor.
Evet.
Kadın sapsarı.
Evet.
Sapsarı saçları var. Benim koyuluğumu beğeniyor. Diyorum ki olmaz size bu koyuluk. Hani evet ben de beğeniyorsunuz ama bir bütün olarak bakmak lazım buna. Saç rengim, kaşlarım, kirpiklerim böyle. Ama biz yine her şekilde konuşup kaşın kişiye özel olduğunu ve herkese aynı şekil gitmeyeceğini ve altyapısındaki kaşla bağlantılı olduğunu. Yani herkese mesela çok iyi bir kaş yapıp bir ham başkasına kötü bir kaş yapmıyoruz.
Evet.
Ama e, bazılarında mükemmel sonuçlar çıkıyor. Bazıları hayal kırıklığı yaşıyor. Çünkü o mükemmel sonucu bekliyor ama altyapısı buna müsait değil.
Evet efendim.
Bunu anlatmaya çalışıyoruz.
Benim, benim değil de izleyicilerimizin bir merak ettiği soru var. Ekranda güzel görünüyormuşsunuz da e, diyorlar ki e, ne kullanıyor peki?
Hayır, teşekkür.
Ne yapıyor yüzüne? Diye soru varmış efendim.
Mesela heh, evet.
Yani bayağı da varmış. Peki Emsal Hanım yüzüne ne kullanıyor? Ay, şimdi şöyle bir şey söyleyeyim Emsal Hanım, çok özür dilerim. Mesela ben Tarkan'ı severim.
Evet.
Tarkan'ın kıyafetlerini gördüm mü? Hayranım ya ben Tarkan'a. Hemen onun kıyafetlerini bulmaya çalışırdım.
Tabii.
Mesela özel diktiriyormuş. Ben çocuğum o zamanlar bilemiyordum. Bulmakta sizi insanlar seviyor.
Evet.
Ve Emsal Doğan'ın şubeleri neredeyse, yerleri neredeyse gidip Emsal Doğan'ı görmek istiyor. Hatta öyle mesajlar geliyor.
Nişan.
Diyor ki göremiyoruz, üzülüyoruz, Emsal Hanım yok. Ee, ikinci soru soracağım.
Tamam.
Birincisi, bir cildinize efendim ne tavsiye edersiniz?
Hı hı.
İkincisi, sizi görmek isteyenler ne yapsınlar? Gittiğimizde Emsal Doğan'ı göremiyoruz diyorlar, başkasını görüyoruz diyorlar.
Şimdi
Üzülüyoruz ama gene yaptırıyoruz diyorlar.
tabii tüm şubelerimde zaten işlemleri çok iyi uzmanlarımız yapıyor.
Ne yapsınlar?
Hepsi eğitimli uzmanlar, hepsi bizim akademimizden çıkan uzmanlar zaten.
Ha, sizden eğitimler.
Aynen.
Evet, bravo.
Ee, pardon saçım.
Olsun, hiç önemli değil.
Ee, ama beni görmek istiyorlarsa ben genelde Nişantaşı merkezdeyim. Her gün oradayım hemen hemen.
Evet, saçınız hafif şurası kalktı.
Hala burada mı?
Tamam, şimdi düzeldi.
<laughs> Hemen hemen her gün Nişantaşı merkezdeyim.
Cildimize ne yapmamız gerekiyor? Dediğim gibi ben işte benim ihtiyacım olduğu şeyleri yapıyorum. Ben hemen hemen her iki haftada bir ya da on günde bir cildimi mutlaka temizletiyorum. Radyo frekanslarla e, germe işlemleri yapıyorum. İşte bu kolajenleri, e, vitaminler yapıyorum, P R P'ler yapıyorum. Botoks yapıyorum kendime. Ama bütün bunları yani e,
Evet. Aşamalı mı?
otuz yaşımdan beri yapıyorum.
Belli bir gü- e, otu, e, yurt dışında Almanya'da ben kendim Kanal yedi Avrupa'da her pazar emeklilik programı sunuyorum sekiz yıldır.
Hı. Evet.
E, orada mesela son bu iki aydır estetiği de konuşuyorum mecburen işim gereği.
Evet.
E, orada yirmi yaşından Almanya'da başladığını söyleyenler var.
Evet.
E, o zamandan beri başladıkları için bu cilde gelmesi normal.
Evet, yirmi, yirmi biz tabii ben güzellik uzmanlığı okulunu okudum Almanya'da ve biz tabii ki de on sekiz on dokuz yaşımızdayken başladık ama ciddi anlamda botoks ve diğer işlemlere otuz yaşından sonra başladım.
Yani
Ama yirmi beş yaşına kadar, yirmi beş yaşından sonra da mutlaka cildimizi temizliyoruz.
otuz yaş.
Her akşam ve her sabah. Nemlendiricilerimizi mutlaka sürüyoruz. Ama neye ihtiyacı olduğunu da bilmemiz gerekiyor cildin. Yani benim kullandığım krem sizin cildinizi mahv bile edebilir.
Ha yani e, onu tavsiye bile edemiyorsunuz.
Tabii edemiyorum.
Ha, ancak bakmam lazım, görmem lazım.
İşte bana diyorlar ki Emsal, aynen Emsal Hanım bana evde yapabileceğim. Ben hani affedersiniz salatalıkla şeylerle gelen güzelliğe inanmıyorum. O tamamen evet yüzünüze nem veriyor ama o sizi güzelleştirmez. Güzelleştiren e, birazcık daha profesyonel ekiple ve makinalarla olan şeyler.
Evet.
Yüzünüz, benim mesela gıdıklı birisiydim ben. Benim eski resimlerime falan baktıklarında gerçekten hayır.
Ameliyat olduk mu? Gerçekten. Nasıl düzeldi?
Yok, ben o on altı kilo verince gitti ama şöyle işte böyle makinalarla her gün, her hafta.
Evet. Evet. Sizin salonlarınızda olan.
Evet var. İşte cilt sıkılaştırmalı, yanaklarım bile inceldi yani çok inceldi yüzüm.
Evet. Evet.
Ama bunlar da bir seanslık ya da bir şeylik değil.
Evet.
Geleceksiniz düzenli.
Şimdi e, kadınlar, beyler, biz sadece kadınları konuşmuyoruz. Beyleri de konuşuyoruz tabii.
Evet.
Ama dediği çok doğru. Geçen gün biri marul, marul, marulu yıkamış, ismi vermeyeceğim.
Marul mu?
Yüzüne koymuş, bilmem şöyle yapmış. Erhan Bey bak böyle yaparsanız daha da diri duruyor, gençleşiyor, işte örümcek gibi çekiyor. Şimdi haklılar ama Emsal Hanım bakın size ne diyor. Emsal Hanım diyor ki, e, yiyin diyor.
Marulu yiyin yiyin.
<laughs> Çok güzel.
Sebzeleri yiyin daha faydalı ama yüzümüze tabii ki evde aynen.
Çok güzel. Evet. Her şeyi yapmayalım. Her cilde, her cilde her şey vurulmaz. Emsal Hanım'ın dediği gibi. Bakın efendim WhatsApp ihbar hattımız var. Şu anda duyduğum kadarıyla beş yüze yakın efendim soru gelmiş. Birazdan şimdi elimizden geldiği kadar rejiden benim kulağıma söylüyorlar. Hatta birazdan sırf Emsal Hanım için WhatsApp ihbar hattımı elime alacağım.
Gelenleri soracağım. Söz veriyorum. Ama siz ne yapacaksınız? sıfır beş yüz otuz altı altı yüz on sıfır sekiz altmışa hemen soru göndereceksiniz. Gerekirse cildinizi çekin ama ışığın altında. Kuru mu değil mi bilmiyorum. Emsal Hanım anlar mı ama anlayabiliyor muyuz öyle?
Filtresiz. Bazen tabii anlayabiliriz.
Anlar mıyız?
Sorunu da yazarsa, yaşını da yazarsa anlayabiliriz ama filtresiz çeker.
Bravo. Sorusu. Evet. Evet, filtresiz çekelim lütfen, yapmayalım. Bir de e, siyah noktalar var.
Evet.
E, geçen gün e, siz gene yayınımıza aldığımızda yetişemedim. Çok siyah nokta sorusu var.
Evet.
Bir. Bir de enteresan bilmiyorum. Yağları varmış. Bununla ilgili zayıflama yapıyor mu dedi.
Evet, yapıyoruz.
E, iki soruya cevap alabilir miyim? Siyah nokta ve zayıflama için ne yapıyoruz?
Siyah noktalar yine siyah noktalar yine cilt bakımı ve ev devam ürünleriyle ev devam ürünleriyle yani cilt bakımıyla yok ediyoruz.
E, efendim? Evet.
Artık öyle eskisi gibi sıkmalı falan yok.
Bir zamanı var mı Emsal Hanım? Mesela öğlen yapın, işte sabah yapın, akşam yatmadan yapın.
Yok, istediğinizde ama yeter ki düzenli yap. Ha, sabah ve akşam cildimizi zaten temizliyoruz. O çünkü sabah gece uykuda e, o yorgunluğumuzu alıyor.
Hmm.
Akşam da dışarıdan aldığımız tüm e, işte egzoz dumanı, güneş, her şeyi e, cildimize yapışıyor. Onları temizlememiz gerekiyor.
Makyaj, makyaj deliklere mi giriyor?
Makyaj da yapıyorlar. Evet.
Temizlemek için mi efendim?
O gözeneklere giriyor. Bu sefer o gözenekler açılmaya başlıyor.
Evet efendim.
Eğer düzenli bakmazsanız ve e, cildinize uygun kremleri kullanmazsanız.
Kesinlikle. Şimdi evet, Emsal Hanım'ı bekleteceğiz.
Onlar çok önemli. Bir de şunu söyleyeyim.
Tamam, özür dilerim.
Lütfen güneş, yani hiçbir şey kullanmıyorsanız dair güneş koruyucusunu mutlaka kullanın. Yani şu anda dışarıda güneş yok, kışın ihtiyacım yok demeyin. Evinizdeki televizyon, e, buradaki stüdyo ışıkları bile sizin yüzünüze, evet, evet,
Bu siz misiniz? Emsal Hanım, bu siz misiniz? Allah aşkına onlar ne öyle yüzde?
kirpik. Ha, bunlar soğuk.
Emsal Hanım geçelim mi? Ayıp olur mu sizi?
Tabii.
Yor, yorar mıyım acaba?
Yok canım, ne demek?
Çok merak ediyorum. Şöyle alayım ben sizi.
Evet.
Efendim size geldiler ya da siz kendiniz.
Evet.
Bir kere bu herhalde şu yaptığınız şey buraya bulaşmasın diye bir havlu yaptınız.
Aynen.
Ee, bunun altında bu beyaz nedir? İs.
Bu beyaz e, özellikle e, bir maske.
Tamam.
Nemlendirici bir maske.
Onun onu sürme.
Anti-age, anti-age yani ger- geriyor da aynı zamanda. Evet. Bu kaşıklarda eksi, e, eksi on derece ya da yirmi dereceye kadar soğutulmuş kaşıklarla yüzümüze masaj yapıp bu e, maskenin daha çabuk yemesini ve daha çabuk germesini, kolajenleri tetikliyoruz.
Hmm, yutmasını için. Bunun altında bir temizlik var mı?
Tabii ki.
Yani bu maskeyi yapmadan önce bunun altında bir temizlik yapıyor muyuz?
Tabii ki önce bir cilt komple temizleniyor.
Bravo. Peki bu olayı kadınlar ya da erkekler yapabilir mi?
Evde yapabilir mi? Hayır.
Yapamaz.
Çünkü bu ürünler kullan, tabii ki de evde alın buz kendiniz e, bir şekilde koyun.
Evet. Bir şekilde
O her zaman iyi gelir cildimize.
evet.
Ama bu profesyonel ürünlerle
Eski nenelerimizin, eski dedelerimizin yaptığı gibi bir şeyler ama tabii o da çok önemli.
ve e, teknik de çok önemli. Yani aşağıda uygulama çok aynı.
Uygulama. Uygulama çok önemli. Peki bir şey sormak istiyorum. Benim için önemli.
Şimdi bunu sürekli mi yapmak lazım efendim? Belli
Ayda bir ya da on günde bir, evet.
bir tavsiye ediyorsunuz.
Şöyle ihtiyaca göre ilk ilk önce bütün pro- protokolü bitirene kadar mesela istediğimiz sonuca vara, varana kadar on günde bir yapılıyor.
Evet. Evet.
Ondan sonra işte belirli bir e, say- sayıdan sonra ayda bire çevirip koruma amaçlı yapabilirsiniz.
Tabii. Bravo. Ee, yani bunu yaptıktan sonra yıkama yapılıyor, sonra ne bir üzerine sürülen e,
Ondan sonra zaten cilt bakıyoruz cildin ihtiyacına göre ya işte nemlendirici ya işte vitaminler e, enjekte ediliyor, sürülüyor.
hı hı. Hı hı. Evet. Evet.
Onun üzerinde koruyucuyla kapatıyoruz.
Evet.
O gün olayı bitiriyoruz.
Evet. Son bir soru sonra
Ve sonra makyaj yapılmıyor ama cilt bakımının üzerine.
yok mu?
Hayır.
Makyaj yok ama aman kadınlar e, neredeyiz bilmiyorum ama e, sizlere sizlerden rica ediyorum e, kadınlar, Emsal Hanım uyarıyor.
O gün cilt bakımından sonra makyaj yok.
Söylüyor. Ben elimden geldiği kadar Emsal Hanım'ın sözünü kesmemeye çalışıyorum. Kızıyorsunuz. Konuşma, çık aradan diye. Çıkayım, tamam, önemli değil. Alın Emsal Hanım'la konuşun. Ama ben Emsal Hanım'a sormadan <laughs> Emsal Hanım'a ben sormadan nasıl olacak bu iş?
E o zaman
Ben mecburum. Sizlerden geleni benim kulağıma söylüyorlar. Bir de ben size bir şey söyleyeyim mi? Bir daha lütfen bana kızmayın. Kime kızın biliyor musun? Bilal Özbilge'ye kızın.
<laughs> Bilal Bey'e.
İkide bir araya dalıyor. Şunu söyle, bunu söyle. E ben de Bilal Bey'i dinlemem lazım. Bu işin kurdu yani. Ne yapabilirim?
Yani çok iyi bu arada, hem benle konuşup hem buradan dinlemek de çok zor.
Evet. Evet tabii mecburum, bak söylüyor. Şu an diyor bırak gevezeliği, işine bak diyor. Tamam, özür dilerim. Şimdi Bilal Bey şaka yapıyor tabii ki.
Bilal Bey, ben buradayım, sıkıntı yok.
Bizi seviyor. Bu işlemi bitirdikten sonra cilt kuruysa efendim hiçbir şey sürmüyoruz. Yağlı da olsa bu işlemden sonra belli bir süre durmak zorunda ve uyuya mı geçelim?
Yani bu işlemden sonra zaten uzmanlarımız her şeyi sürüyor. Gerekli her şeyi veriyor. Ondan sonra tabii ki dinlendirme. Yani bir sekiz saat yüzde o kalsın. Üzerine hiçbir şey sürülmesin ya da yıkanmasın.
Evet. Evet. Şimdi birkaç sorumuz var.
Tabii.
Sizi üzeceğim ama biraz yoruyorum, kusura bakmayın.
Ay ne demek, seve seve.
Bu sedef hastalığı da cilt rahatsızlığı olan hastalara yapılabilir mi diyor.
Evet.
Öyle bir şey var mı?
Yapılır ama sedefin tabii ki aşamaları var.
Evet.
Yani ne kadar kaçıncı aşamada ve e, hangi evredeler bilmiyorum ama e, ona göre yumuşak sedeflerde agresif olmayan e, ürünlerle, soft ürünlerle ve hafif e, bakımlar yapılabiliyor.
Evet.
Ama tabii ki de biz bunları önce bir dermatolog, dermatologlarından izin isteyerek ya da dermatologların ne diyor bu konuyla ilgili tamamen işte tırnak hastalıklarında da olsun, her türlü hastalıklarda olsun biz önce bir doktordan e, bir e, şey istiyoruz, tasdik istiyoruz ya da hani yapılabilir olan onay istiyoruz.
Evet. Ha evet, yapılabilir diye.
Aynen.
Peki e, bayan partner, partnerim olmadığı için ben sormakla mükellefim.
Evet.
Özür diliyorum. Kadınlar e, regli döneminde uygulama önerir misiniz diye bir sorumuz var.
Şimdi şöyle, ben e, reglinin çok fazla bir şeyi engellediğine ya da hani Avrupa'da biz öyleyiz hani
Evet.
Bir sorun yok aslında ama burada tabii ki çok fazla bağdaştırılıyor her şeyle.
Düşünmüyorsunuz. Yapılabilir uygulama.
Ee, ağrı eşiğiniz biraz yüksek olabilir ama reglide her türlü bakımlarınızı yaptırabilirsiniz.
Evet. Evet.
Hamileler ve emziren annelerde.
Onu söyleyecektim.
Hı.
Hamilelerde e, şunu yapmayın, bunu yapmayın, bunu yapabilirsiniz diyebilir miyiz Emsal Hanım?
Kesinlikle.
Var mı?
Şimdi tabii ki hamilelerde kana karışacak hiçbir e, işlemlere girmemeleri gerekiyor.
Evet. Çok dikkat etmeleri lazım.
E, çok dikkat etmeleri gerekiyor. Ben dudak renklendirmeyi asla tavsiye etmiyorum.
Bu dudak renklendirme e, var değil mi?
Dudak dolgusu, dudak renklendirme bu da var.
Başladı. Mesela efendim çok affedersiniz. Pembe mi, kırmızı mı, başka bir renk atılabiliyor mu yoksa sadece iki ton mu var?
Hı hı. Yani pembeler daha çok, kırmızı da oluyor ama çok fazla ona e, yani mesela şişede durduğu gibi durmuyor diyoruz boya.
Ge, ge. Evet.
Dokuyla karıştan, pigmentlerinizle karıştan birazcık daha kendi e, teninize uygun bir renk oluşuyor.
Evet. Şimdi sizden bir ricam var. Ee, sevgili yönetmenimden de bir az sonralarımız var. Birazdan onları hazırlasın. O az sonra sırasında e, on dakikamız var reklama.
Evet.
O arada hani söz verdik ya kadınlara.
Ha, tamam, okey.
Dedik ya soru gelenlerden içinden beş kişiyi seçeceğiz diye.
Evet. Geldi mi o beş kişi?
Ee, şimdi birazdan e, ben WhatsApp ihbar hattını isteyeceğim.
Tamam.
Canlı yayında gelecek ve siz buradayken hazır o beş kişiye o hediyeyi birlikte e, belirleyelim. Olur mu?
Tamam, yani reklam arası bekleyeceğiz.
E, reklam arasına gitmeyeceğiz ama bir az sonramız var.
Ama denemek isterim.
E, sıkmasınlar mı? Önce buradan söyleyelim. Kadınlara çok önemli. Bir cilt çık şey sivilce çıktı mı? Ben de sıkıyorum biliyor musun?
Ben de sıkıyorum. Çok da seviyorum yani.
Allah'ım nasıl olacak ya? Ay ben de... E...
Ama tabii ki sıkmamaları gerekiyor.
Evet.
Çünkü ben sıkıyorum evet ama ben nasıl sıkılması gerektiğini biliyorum. O zarar vermeden sıkıyorum. Yani biz uzmanları uzmanlar sıkmasıyla kendinizin evde tırnak iziyle ya da işte nasıl sıktığınızla alakalı bir durum. Ee, iz yapabilir tabii ki de, yapmasınlar evde uzman.
Diyor. Evet.
Zaten artık şu anda da cilt bakımlarında sıkma işlemi falan yok. Hep böyle e, emerek çeken makinalarla çalışıyoruz artık.
Evet. Evet. Fransa'dan, Lyon'dan bir soru. Merhabalar Erhan Bey, merhabalar Emsal Hanım. Evde buzla soğuk uygulayabilir miyiz?
Tabii.
Zararı olur mu demiş.
Asla yok. Kesinlikle. Hatta sodayı bu buzluk şeylerine doldurup e, buzlukta bekletebilirsiniz. Her sabah bir tane küp alıp yüzünüzde gezdirdiğinizde inanılmaz güzel bir kan dolaşımı yaratırsınız. Göz, göz çevreniz daha fresh, daha e, hatta yüzünüzdeki ödemi bile atabilirsiniz. Kom- komple tüm dekolteye çalışabilirsiniz o şekilde.
Senden bir şey rica edebilir miyim?
Tabii ki.
Şu an acayip duygusala girdim. Çünkü bir, bir tane mesaj gördüm.
Aa, kanser hastası mı?
Of ya. Fatoş Hanım.
Yapmayın. Kanser mi?
Fatoş Hanım seni çok seviyorum. Sen cansın, soyadını vermeyeceğim.
Ee, onkoloji hastası. Kaşı düşmüş. Yapabilir miyiz bir şey?
Yaparız.
Gerçekten. Gerçekten.
Ama şöyle, ben ona hediye ediyorum.
Aa, Fatoş Hanım.
Onu da Fatoş Hanım'a, Fatoş Hanım sadece kemoterapiniz bitmesi gerekiyor.
Ay ya,
Kemoterapi bitmeden hiçbir şey yapamıyoruz.
ben bunun takipçisi olacağım.
Tamam.
Diyor ki kaş yaptırmak istiyorum. Bana kaşlarımı geri verir misiniz diyor.
Veririz. Hem de daha güzelini veririz. Hiç merak etmesin.
Ya sen ne kadar güzel bir insansın. Sen cansın. Ee, asistanımdan rica ediyorum. Sonu altmış dört otuz üç lütfen kaydet. Ee, Fatoş Hanım'a efendim bir tane bir tane kaş Emsal Hanım e, söyledi.
Her bakımı hediye ediyoruz. Başka bakımlar da hediye ederiz. Yeter ki gelsin salona.
Ee, ben sonra sana göstereceğim.
Tamam.
Çok da sevimli, çok da tatlı. Efendim kaşlarınıza inşallah az önce söylediği gibi Emsal Hanım e, kavuşacaksınız. Devam ediyorum Emsal Hanım. Yine tabii alta doğru iniyorum.
Hı hı.
Çok affedersiniz. Güneş lekesi gelmiş.
Evet.
Baya leke var ama birazdan göstereceğim de. Merhaba Erhan Beyciğim. Beni seçerseniz çok mutlu olurum. Ağustos'ta kızımın düğünü var. Lütfen ben de kanser tedavisi gördüm. Atlattım ama kaşlarım döküldü.
Allah.
Çıkmıyor. Buraya da vereceğiz.
Alalım. Tabii.
Değil mi? Verelim değil mi?
Verelim. Zaten ihtiyacı olan, e, çok seviniyorum böyle onkolojiden dönenlere.
İsmi Sibel Hanım. Soyadını vermiyorum.
Zaten bize yardımcı oluyoruz şubelerce ama e, tabii ki onların daha çok ihtiyacı var.
Evet.
Çünkü ben her zaman şey diyorum, yani güzelliğin şeyi olmaz.
Evet.
Bir
Evet. Kaş bu e, az önceki hanımefendi gibi çok değil de ekranda göstermek istemiyorum.
tabii.
Hiçbir kadının incitmemem lazım.
Tabii. Tabii.
Üzmemem lazım. O zaman hanımefendiye de gidiyor. Gönderdik. İki oldu Emsal Hanım. Ee, tabii efendim lütfen rica ediyorum. E, arayarak bir şey yapamıyoruz ama e, Seliha Hasret e, demiş. E, kiloluyum çok. E, bu kiloyla ilgili bir şey yapabilir miyiz diyorlar.
Şimdi çok kilolu olduğunuz zaman tabii ki de e, her zaman bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Destek aletlerimiz var.
Evet.
Ama hiçbir alet kimseyi zayıflatmaz ya da şey.
Tavsiye ediyor musunuz?
Tavsiye ederim ama rejimle birlikte ve diyetisyenle birlikte. Yani yine bir di-, yani uzmana gidecek, e, sporunu da yapacak, suyunu da bol içecek, diyetisyene de gidecek.
Diyetisyen ve rejim. Kesinlikle.
Onun haricinde biz makinalarla da destekleyeceğiz.
Evet. Efendim bir sorumuz var. Diyor ki merhabalar, günaydınlar. Benim bir sorum olacak. Ee, benim yüzümde yüzeysel benler var. Bunlardan nasıl kurtulabilirim demiş Veysel Bey.
Bu tamamen doktor. Doktor.
Doktor, ancak doktorla mı gidilecek?
Tabii dermatolojik. Evet, doğru, dermatoloji işi bu.
Dermatolojiden gidilecek. Ee, efendim, evet.
Çünkü ben çok önemli.
Evet.
Hani normal güzellik uzmanlarının asla dokunmaması gereken e, bir organ. Ben, ben de Allah korusun cilt kanserine kadar gider.
Tamam. Şimdi Emsal Hanım, iki kişiyi seçtik. Üç kişiyi de beraber sizinle içeride kuliste seçeceğiz.
Tamam. Tamam.
Çünkü son üç dakikamız var.
Evet.
Size bir şey söylemek istiyorum.
Evet.
Evet.
Sizin bu arada e, bu arada efendim bu beş kişiyi Erhan Nacar ile Erhan Nacar'la şimdi Instagram'ımızda ve Erhan Nacar Official'da ve Emsal Hanım da hikayelerinde inşallah e, bizim e, programımızda seçilenleri orada e, paylaşacak ve bunu takipçisi olun. Ben de takipçisiyim ama ben Emsal Hanım'ı şöyle tanırım. Emsal Hanım bir söz verdi mi sözünü tutar.
Evet.
Ama şunu da söyleyeyim, olabilecek bir şeyse zaten yapar.
Aynen.
Onu da baştan söyleyelim.
Yani onkoloji hastalarında da dediğimiz gibi yine sözümüzün arkasındayız.
Evet. Evet. Kesinlikle.
Yeter ki kemoterapisi bitsin. Kemoterapisi biter bitmez gelebilirler.
Kesinlikle.